Kız Kalesi'nin sahil kenarında. Aysima. Gel böyle.
Hadi git oraya.
Evet, Cennet Cehennem'in ilk giriş yeri. Ee, yer de belirtili Aydan. Neresi burası?
Mersin.
Mersin. Kız Kalesi'nden beş kilometre ileride. Ee, Cennet Cehennem'e geldik. Ondan sonra devam ediyoruz. Burası mı Cennet Cehennem oluyor? Tam olarak beraber göreceğiz.
Beraber göreceğiz baba, ben de bilmiyorum.
Aysima Hanım bize eşlik ediyor.
Biraz yaramazlık yapıyor.
Evet.
Şehriban Hanım.
Tamam, bundan sonra gel beraber yürüyelim daha da. Cam terastan yürüyoruz.
Biraz korkutucu.
Evet, bayağı yüksek. Kaç metre var? yüz metre falan var ya.
Tahmin edemiyorum. Bence daha fazladır baba.
yetmiş, yetmiş seksen metre falan bence. Video alıyor mu?
Evet.
Evet, seyir tepesinden, cehennem seyir tepesinden aşağı doğru iniyoruz. Cennete doğru gideceğiz. Cehennem çukuru dedikleri e, bir obruk gibi yetmiş seksen metre derinlikte bir oyuntu kayanın içinde.
Çok derin baro.
Cehennemin dönüm noktası. Bu taraf cehennem çukuru, bu taraf cennet çukuru. Cennet çukuruna doğru gidelim. Evet arkadaşlar, cennet obruğu dört yüz elli basamaklı, kalp, tansiyon, nefes darlığı ve hastalıkları e, olanlar inip çıkması sağlığa zararlı. Yani buna gençken gelirseniz e, rahatsızlıklarınız yokken daha rahat inip çıkarsınız. Fakat şimdi e, yukarı çıkarken asansör yapılmış. O yönden çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hadi gidelim Aysima. İlayda mı?
Videodayım.
Bas durdur, tekrar başlat İlayda. Cennet çukuruna doğru ilerliyoruz. dört yüz elli basamağın otuz basamağını indik. Geriye dört yüz yirmi basamağımız kaldı. Evet, bakalım inelim aşağıda nelerle karşılaşacağız.
Evet.
Geri çeker misin?
Bir dakika aşağı ineyim azıcık. Dur baba sen.
Arkadaşlar, Ihlara Vadisi'ne gittiğimizde merdivenler ahşaptı. Kayma riski yoktu. Fakat buradakiler kayadan. Sürekli insanlar inip çıka inip çıka bu kayalar bayağı kaygan olmuş. Ee, çok dikkatli bir şekilde korkuluklardan inerek inmek gerekiyor. Tutarak inmek gerekiyor.
Çektim üç dört tane.
Arkadaşlar, belli bir aşağı indikten sonra zemin noktasında asansör yapılmış. Çıkışlar asansörlü olduğu için kolay oluyor. Eskiden tansiyon, şeker hastası, kalbi olanlar inip çıkması zor oluyormuş. Bu şekilde rahatlıkla arkadaşlar insanlar inip çıkabiliyor, gezebiliyor.
Aysima ver.
Aşağıdayım, çekersin.
Çekiyorum ki.
Cennet çukurunun yarısından fazla indik. Çok az bir şey kaldı. İndiğimiz nokta yukarıdan burası. Etraf kaya, obruk şeklinde. Ağaçlar, yeşillik, cennet denmiş. Yeşillik olduğu için aşağı inince ne manzaralarla karşılaşacağız göreceğiz.
Kilisenin ilk olarak bin dokuz yüz beş yılında e, tanımlanmış. E, küçük kilise on iki nokta dört metrekare ufak bir kilise. Videonun diğer parçasını gösterir misiniz? Kiliseyi. Az önce resimlerini de verdim.
Aysima çık çık ya çık. Anne siz görmüyorsunuz. Kalkın orada.
Arkadaşlar, e, cennet cehennemin üç yüz dört yüz metre yukarısında, biraz da sol tarafında Astım Mağarası'na geldik. E, ben de ilk defa geliyorum. Buradan kameradan da gösterilmişse böyle e, bir su kuyusu büyüklüğünde, daha büyük, e, bayağı dik bir merdivenle aşağı iniliyor. Aşağı inince göreceğiz ne göreceğimizi. Astım Mağarası'na geldik. Hep beraber görelim bakalım aşağıda ne var Astım Mağarası'nda.
Yasak değil.
Şimdi tekrar yukarıya çıkıyoruz. Böyle bir yer arkadaşlar. Nereye gidiyor? Evet, babam da orada bizi bekliyor. Selam ver baba.
Arkadaşlar ben bayağı bir merdiven çıktım, şu an çok yoruldum.
Aysima çok yorulmuş.
Aysima, dur, Aysima'yı çeker misin? Derdini anlatsın. Gel Aysima, anlat kızım.
Anlat bakayım aşağıda neler gördün?
Gel burada anlat. Gel ışık vursun. Gel yanıma anlat.
Hadi git oraya.
Çekmeye başlayınca video çekiyor musun video?
Orada çok korktum.
Evet.
Arkadaşlar Aysima şimdi ne gördüğünü anlat.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben orada çok korktum. O karanlığa giremedim. Ve şu aşağıda bekledim abla.
Evet.
Korktun mu?
Evet, çok korktum.
Nasıl, burası nasıl bir yer sence Aysima?
Burası dağlardan su gelen bir yer.
Kayalık, sarkıtlar var, içi nemli.
Evet. Üstten baharat bir şey olacak.
Evet, nemli. E, zemin ıslak.
Şuradan su damlıyor arkadaşlar. Görünür mü bilmiyorum ama.
Kayaların arasından su sızıyor, su damlıyor.
Evet.
Evet
Sarkıtlar var.
Şurada
arkadaşlar. Arkadaşlar.
sular var. Pek kamerada görünmüyor ama damlaları.
Arkadaşlar.
Çek şimdi.
Arkadaşlar şimdi yukarı devam edelim.
Yukarıda görüşmek üzere.
Anne çıkın, ben yavaşla peşinden geleceğim. Şimdi birkaç yere çek gel.
Böyle merdivenden iniyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Burası Aslan Mağarası.
Buraya bir yol var Aysim. Hadi gel gidelim. Yavaş kayabilirsin çünkü yerler ıslak.
Burada şey çöp falan var.
Nerede çamur bulursan
Çok dikkatli olmalıyız.
Buradan aşağı iniyoruz.
Yerler biraz ıslak.
Evet. Çünkü yukarıdan Ben
Aysma inmeyelim o kadar.
Aynen orada.
Şöyle ışığın olduğu yer son inme yeri. Bayağı bir merdiven iniyor.
Arkadaşlar şu an çok sulu oluyor. Her yerimiz ıslanacak.
Tekrar bu tarafa geçiyoruz.
Arkadaşlar. Kırk şey.
Bir de şuradan ve şuradan inme yerleri var. Ben bu yolu tercih ediyorum.
Orada yemeyelim abla.
Evet, ilerliyoruz. Biraz karanlık burası.
Evet arkadaşlar, Astım Mağarası'ndan yaklaşık bir otuz kırk metre gibi aşağı doğru indik. Bundan sonra da aşağı bir merdiven daha gidiyor. Ve iki çatala ayrılıyor. Sağ ve sol olmak üzere sarkıtların bulunduğu yer altında suların uzun e, zamanla damlalarıyla ulaşan sarkıtlar var. E, buraya Astım Mağarası demişler. Serin bir havası var. İnsanı rahatlatıyor bu kadar zahmetten sonra. Fakat e, inip çıkması biraz zahmetli. E, buradaki çamuru insanlar yüzüne falan sürdüğü zaman şifa gördüğü söyleniyor. Merdiveni de göstereyim, indiğimiz merdiven. Bu şekilde yuvarlak bir şekilde aşağı inerken insanın başı dönüyor. Çünkü bayağı bir e, yangın merdiveni şeklinde merdiven var. E, bayağı bir zor oluyor fakat inmesi kolay, çıkması biraz zor olduğu söyleniyor. Çıkınca göreceğiz.